Hi everyone, and welcome back to our 5 to Thrive Best Practice video series, where our top performers share key business strategies that have directly impacted their success. In this video, we will hear from Ülker from RE/MAX Beta in Turkey. For many of us, 2020 was the year of adaptation. We needed to learn a new way of doing business in order to continue to grow. One key strategy that Ülker focused on improving in her business was agent cooperation. As a result, she saw her 2020 turnovers increase by 30%. Keep watching to see how agent cooperation has helped her business grow.
Paylaşım bu işin olmazsa olmazı zaten. Yani bu işte mutlaka paylaşım yapacaksınız ve cironuzu ve marka bilinirliğinizi ve insanları tanımanız paylaşımla çoğalır. Ancak paylaşım demek uzmanı olan kişiyle, atıyorum ben Ataşehir bölgesinde bir danışmanım ancak başka bir bölgede benim müşterimin bir talebi olduğunda ya da bir portföyü olduğunda başka bölgeyi benim bilmem çok olası değil. Oranın uzmanına teslim ettiğim zaman hem benim müşterimin kazancını ve işlemini doğru sonuçlandırmak adına hem de karşı taraftaki insanlarla kaynaşmak adına çok daha doğru bir yol olduğunu düşündüğüm için paylaşmaya ben çok önem veriyorum açıkçası. Çünkü oranın uzmanıyla çalıştığım için çok doğru ağızdan ve çok doğru kişiyle sonuca ulaştırdığım için müşterime elbette ki faydası var. Hem kazancı açısından hem zamanı açısından doğru. Müşteri burada hem daha fazla kazanıyor. Ve bana güvendikleri için de bana teslim olan müşteriyle o iletişimi sağlıyorum. Uzman olan kişi de sonuca götürüyor. Müşteri tek benimle iletişim kurup ben arka tarafı yaptığım için müşterim de zamandan kazanmış oluyor bu şekilde. Öncelikle buradaki güvenilirlikten önce RE/MAX'li bir danışmanla işlem yapmadan önce onu açıkçası RE/MAX'in çok güzel bir ağı var zaten. Portföyleri orada detaylı bir şekilde inceliyorum. Onların sosyal paylaşımlarını, kendini anlattığı bir dokümanlarını mutlaka okuyorum. Portföylerini, sonuca gitmelerini, ilanların açıklamalarına kadar detaylı bir şekilde inceliyorum. Bu bana oradaki gayrimenkul danışmanıyla ilgili zaten bir Net bir bilgi veriyor. Sektörde zaten birbirinizi artık belli bir zamandan sonra tanıyorsunuz. Bunlarla beraber tanıdığınız zaman da güvenilirlik oluyor ve ona teslim oluyorum. Burada en çok önemsediğim şeylerden bir tanesi, şu anda evet bir pandemi yaşıyoruz belki ama yine de RE/MAX mutlaka bizimle hep iç içe, hiçbir zaman bizi hani geri planda tutmadı pandemi dolayısıyla. Ancak daha öncesinde 3 ayda bir zaten çok güzel bir organizasyonlar var. Ben o organizasyonlara hep katıldım. Yani kesinlikle ve çok şiddetle tavsiye ediyorum. Burada organizasyonların bir taraftan evet eğleniyor olabilirsiniz ama burada aslında kendinizle ilgili bir pazarlama da yapıyorsunuz. Bu çok çok önemli. Bunlara mutlaka katılıyorum. Ofis ziyaretleri mutlaka yapıyorum ki benim yıllık takvimimde ofis ziyaretleriyle ilgili şeyler vardır. Ona çok önemsiyorum, programlıyorum. Bir de dediğim gibi sosyal medyada takip ediyorum arkadaşlarımı. Yani özel günler, mutlaka o doğum günlerini atlamamaya çalışıyorum. Arkadaşlara yani kendini ona önemli hissettirdiğiniz zaman inanın çok şeyler fark ediyor. Bir de nacizane gittiğim ofislerde arkadaşlara hani minicik bir sürprizle gittiğimde daha çok iz bırakıyor. Bu şekilde sosyal mecralarda da zaten birbirimizle sürekli iletişim halindeyiz. Bir kere işim bu. İlişki kurmak zorundayım. Yani bu işin en önemli tarafı, evet mutlaka mesleğinizi bilmeniz gerekiyor ama bu işin en büyük tarafı biz insan yönetiyoruz. Biz aslında birinin portföyüyle ilgili ona alıp bir malı satmıyoruz. Biz bir kere birilerinin işini yaparken işimiz bizim insan ilişkisi. Müşteri için de böyle, gayrimenkul danışmanları için de böyle. Gayrimenkul danışmanı da bir şekilde bizim müşterimiz aynı zamanda. Onun için ilişki, ilişki, iletişim. Mutlaka paylaşım yapacağım zaman ilanlarına bakıyorum. İlan benim için çok çok önemli. Bir gayrimenkul danışmanın en büyük silahı ilanları. Onun haricinde de işte kurduğu dil, bu benim için ilk önce çok çok önemli. Zaten ilanı olup kurduğu dil, düzgün anlatımıyla beraber olan bir danışmanın sonuca gittiği için de çok çok ödülleri oluyor. İkincisi uzmanlık alanı çalışması benim için çok çok önemli. O bölgenin uzmanına referral ediyorum. Bir de iyi iletişim kurabileceğim ve aynı dili konuşacağım insanlarla yürümeye dikkat ediyorum.
Ofis ziyaretleri, altını özellikle çiziyorum, kalın bir şekilde çiziyorum. Çok çok önemli. Gittiğiniz zaman da minicik bir şey götürdüğünüz zaman kalıcılığınız ve yani tatlansın ağzınız ya da bir çiçek götürün. Bunlar çok çok önemli. İnsanların aklında kalacak şeyler. İkincisi mutlaka ama mutlaka aktivitelere katılsınlar. O kadar önemli ki orada eğlenmek tabii ki çok çok önemli. Ancak orası bir ağ, network. Oradaki insanlarla iletişim, oradaki insanlarla kaynaşmak çok çok önemli. Bir de yine sosyal medya, sosyal internet, şu anda zaten internet çağındayız. İşte Facebook, Instagram vesaire vesaire bunları çok çok aktif ve düzgün kullanılması ve özellikle kendimizin RE/MAX sayfamızdaki kendi bilgilerinizin doğru yazılması, ilanlarınızın düzgün yapılması, kulüp ödülleri aldığınızda bunların güzel işlenmesi ve bunlar çok çok önemli benim için. Yani belli bir zaman sonra artık sizin belli bir müşteri portföyünüz oluşuyor. 2020 yılında cirom paylaşımlarla beraber %30 arttı.
Now it's your turn. How could these strategies positively impact your business? And what are 3 things you can do now to take action to put theory into practice? Be sure to check out our other 5 to Thrive best practice sharing videos for more insight from our top RE/MAX agents.